Payco ile para transferi. Payco ile finans işlemlerinizi çok rahat ve hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle ücretsiz bir Payco hesabı açtıktan sonra Payco hesabımıza bakiye yüklememiz gerekiyor. Menülerden para yükleye giriyoruz ve işlem yapacağımız bankamızı seçip verilen hesaba dilediğimiz miktarda gönderimi gerçekleştiriyoruz. Paranız kısa sürede hesabınıza yansıyacaktır. Sitemize yatırım yapabilmeniz için öncelikle para yatırma sekmesinden Payco'ya giriyoruz ve yatırım yapacağımız tutarı belirtip işlemi başlatıyoruz. Açılan sayfada Payco'ya kayıtlı cep telefonu numaramızı yazıyoruz. Ardından Payco hesap şifremizi de yazarak ilerliyoruz. Son olarak cep telefonumuza gelen SMS onay kodunu da yazıyoruz ve yapmamız gereken işlemleri bitiriyoruz. Paranız en kısa sürede hesabınıza aktarılacaktır. Keyifli oyunlar.